Şimdi gelelim kazanım on dokuzun ilk sorusuna. E, çember ile doğrusu arasındaki en kısa mesafeden bahsediyor. Hay hay. Bir çemberi çizdik. Bu çembere bir doğru çizdik. Tamam. Bu çemberle doğrunun arasındaki en kısa uzaklıktan bahsediyoruz. Ve en uzun uzaklıkları bulacağız. Şimdi başka bir e, rengi seçelim. Şuradan alalım. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşım, merkezimizin koordinatları neydi bu denklemde? Merkez eksi d bölü ikiye eksi e bölü iki idi. D kaçtır? dörttür. Eksi dört bölü ikiden eksi iki. E kaçtır? Y'nin katsayısı da eksi altı. Eksi altı bir de önünde eksi var. altı bölü ikiden üç yapar. Demek ki merkezimizin koordinatları şöyle yazalım. Merkezimizin koordinatları eksi ikiye üç. Ee, ve yarı çapımız, yarı çapımızı bulalım. Ee, R eşittir kök içerisinde d kare artı e kare eksi dört f. Tabi bunu tam kareye çevirerek de buluyorduk değil mi? Bölü iki diyorduk. D kare ne yapar? on altı. E kare ne yapar? otuz altı. Bu da eşittir kök içerisinde on altı artı otuz altı. Tekrar ediyorum. Bu D, bu E, bu da F. Eksi dört F. otuz altı bölü iki. Bunlar birbirini götürür. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört bölü ikiden de iki birim çıkacaktır. Nedir? Yarıçapımız. O zaman şurası iki birim. Şimdi e, doğrumuzun denklemi ne idi? üç x eksi dört y artı beş. O zaman D'yi bulalım. Yani şu mesafeyi bulalım. D diyelim biz buna. D eşittir mutlak değer içerisinde eksi ikiyi götürüp yazıyoruz. üç çarpı eksi iki artı, pardon önünde eksi var. Şurada eksi var. Eksi dört çarpı y'miz nedir değerli arkadaşım? üçtür. üçtür çarpı arada ne var? Artı beş. Bölü kök içerisinde a kare artı b kare. üçün karesi artı dördün karesi. Eksi dördün karesi de artı dördün karesi fark etmez. Payda beş çıktı. D buradan eksi altı, eksi on iki daha. Eksi on sekiz beş çıkarsa eksi on üç bölü beş mi yapıyor? Artı on üç bölü beş. O da mutlak değerce on üç bölü beş yapıyor. Şimdi tamam, bu D. Burası da on üç bölü beş. Şimdi değerli arkadaşım yarıçapımız iki birimdi. En kısa mesafeyi mi istiyorlar bize? En kısa mesafe burası. Burasına en kısa mesafe x diyelim. X eşittir üç, on üç bölü beşten kaçı çıkartacağız? ikiyi çıkartacağız değil mi? Bu da üç bölü beş mi yapıyor? Evet. Bakalım doğru mu? Evet, birinci sorumuzun doğru cevabı üç bölü beştir değerli arkadaşım. Gelsin ikinci sorumuz.
Ne diyor? X kare artı y kare eksi sekiz x çemberi ile x artı beş doğrusu arasındaki en kısa mesafe kaç birimdir diyor. Aha. Bunu tam kareye çevirelim. X kare eksi sekiz x artı yarısının karesi. Bir de bu yöntemden gör, hatırla. Yani D, D kare E kareden D ve E'den merkezin koordinatları bulmak yerine direkt buradan bulalım bu sefer. Eksi sekizin yarısı dört. Karesi on altı. Yarısının karesini buraya ekliyorduk. on altı ekleyip on altı çıkartacağız. E, artı y kare eşittir on altı. on altıyı bu tarafa atarsak tamamdır. Bu x eksi dördün parantez karesi artı y kare eşittir dördün karesi. Merkezimizin koordinatı bak buradan daha kolay çıktı değil mi? Yarıçapı bulmakla uğraşmadık. dörde sıfır ve yarıçapımız da dört çıktı. Şimdi değerli arkadaşım bu çemberimizin, e, bu çemberimizin yani bu çemberimizin bir doğruya olan uzaklığından bahsediyoruz yine. Yani aslında bu doğru bir dik bir doğrudur değil mi? Çünkü x eşittir beş doğrusu. <clears throat> Şöyle yapalım. X eşittir beş doğrusu dik bir doğru. Bunu çizdik bu şekilde. X eşittir eksi beş doğrusu pardon. Tamam. X eşittir eksi beş doğrusuna olan uzaklığı bulmak istiyoruz isek ne diyor? En uzak mesafeyi soruyor bize. Yani şu D'yi bulalım. D'nin üstüne yarıçapı eklersek soruyu çözülmüş olur. Yani bizden istenen şu D artı R ifadesidir. Tamam. Merkezimizin koordinatları belli. dörde sıfır. Yarıçapımız belli. O zaman bu denklemde şöyle düşünebilir misin? Yani x artı beş denkleminde beş yerine x artı sıfır y artı beş eşittir sıfır diye düşünebilir misin? Düşünebiliriz. O zaman D'yi bulalım değerli arkadaşım. E, noktalarımız dörde sıfır. dört artı sıfır çarpı sıfır, zaten onun bir etkisi yok. Bölü beş. Bölü kök içinde a kare artı b kare. Bu bir. Bu sıfır zaten kök içerisinde bir. Buradan ne çıktı sevgili arkadaşım? dokuz bölü birden dokuz çıktı. Doğru mu? dokuz bölü birden e, dokuz çıktı. Yarıçapımız kaçtı? dörttü. O zaman D artı R isteniyordu bizden. dokuz artı dörtten de on üç birim yapacaktır. Doğru mu? Evet. İkinci sorumuzda doğru cevabı nedir? D seçeneği ya da A seçeneği diyemiyorum. on üç birimdir. Gelelim üçüncü ve son sorumuza. Bir üniversite sınav sorusu iki bin on iki Y G S. Nedir? Y G S Yüksek Öğretime Geçiş Sınavı. Y G S. Tamam. Şimdi ben şekli önceden hazırlamak açısından çizdim. Dik koordinat üzerinde merkezi x eşittir bir doğrusu üzerinde olan bir çemberin y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık üç birimdir diyor. Hı hı, burası x eşittir bir noktası. Merkezi bu doğru üzerinde. Tamam. Ve şurası da üç birim. Burası üç birimse tabii ki şurası üç bölü iki yapacaktır değil mi? O zaman şurası üç bölü iki yapacaktır. Yani şöyle buraya O diyelim, buraya A diyelim, buraya B diyelim. Tamam, buraya da H diyelim. Burada şöyle bir üçgen oluştu farkındaysan. Şu üçgeni çiziyorum.
Daha büyük, geniş bir yerde çizeyim ki daha iyi anlaman için. Şimdi değerli arkadaşım, e, burası O, burası H, burası da B. Şurası bir kere üç bölü iki oldu, değil mi? üçün yarısı üç bölü iki indirdiğim dikme merkezden T, e, kiriş indirilen dikme iki eşit parçaya böler. üç bölü iki, üç bölü iki. E, şu mesafemiz de x eşittir bir doğrusu olduğu için burası da bir birim. Bizden sorulan burası da yarıçap değil mi? Burası da R. Bizden R soruluyor. O zaman R kare eşittir. Pisagor bağıntısını uygulayalım değerli arkadaşım. üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört artı bir. Bu da on üç bölü dört. on üç bölü dört oldu. Yani buradan R eşittir kök on üç bölü iki çıktı. Değil mi? Tamam. Çevreyi soruyor. Çevre neydi? iki pi r idi sevgili arkadaşım. Buradan iki pi çarpı kök on üç bölü iki. İkiler birbirini götürürse kök on üç pi birim olarak bulunur ki bu da sorumuzun cevabının B seçeneği olur ki kazanım on dokuzunda sonuna geldik. Evet, adım adım sona gidiyoruz. Son iki herhalde kazanımız kaldı. Ee, çember anlatı için. Kazanım yirmide görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.